Aşk ilahları. Sevdiğim, yapma bu gönül oyununu. Oynama benimle. Oyuncağın mıyım? Bir tebessüm, bir güler yüz her şeye bedel. Heder ediyorsun beni, heder. Şu garip öyle büyük sevmiş ki seni, uğruna ölmeye hazırdır, inan. Sevgiden arta kalan her şey bu dünyada yalandır. İnan yalan. Yine sensiz uyandım bu sabah. Üryan bir yalnızlıkla bıraktın beni. Oysa ben ne kadar da büyük sevmiştim ki seni. Yazık ettin be gülüm, yazık ettin sen bu aşka. Akşam bir başkaydın, sabah bir başka. Bir dargın, bir barışık yaşadık seninle. Şimdi nerelerdesin bilmiyorum ki. Ben sensiz bir dünyayı görmüyorum ki. Gözümden akan yaşı silmiyorum ki. Görenler ağlasın, ağlasın halime. Şimdi gökteki kuşlar bile ağlıyor halime. Kanatlarındaki hüzün düşüyor toprağa. Güneş can vermişti ya yeşil bir yaprağa. Şimdi yanıyor yeşillikler, güneşi ödüyor diyetini. Ah sevdiğim ah! Bir bilebilsem niyetini, ben de ödeyeceğim sana bu aşkın diyetini. Şimdi ben senden ayrı garip bir haldeyim. Sonu belirsiz bir yoldayım. Kaptanı olmayan bir sandaldayım. Gidiyorum artık götürdüğü yere. Ah sevdiğim ah! Yaktın ya beni. Kimsesizliğe koydun ya beni. Artık asla affetmem seni.
Ben bu aşkı şikayet edeceğim aşk ilahlarına. Karşılıksız sevdaları yazmasınlar kitaplarına. Karşılık vermeyeceksin bilirim mektuplarıma. Sen de benim gibi yan diyemem ki. Ben seni böyle severken git, git diyemem ki, diyemem. Şiir Tuncay Aytaç. Yorum Sernil Destina.